Şey, beni sevenler takipten çıkıyor. Beni koruyor. Sevmeyenler sadece takip ediyor. Beni sevmeyen de çok az bir kitle olduğu için çok da kimse umursamıyor.
Ya abi o zaman bile seni seven çoktu mesela.
Anladın mı?
Çok kişi şey yaptı, ilgi duydu.
Ben R P'yi tekrar söylüyorum. Örnek veriyorum. Küçük bir risk. Bak standart düşünüyorum ben. Tamam, ben köyde yaşadığım için standart düz düşünüyorum.
Aynen.
Diyorum ki ben zamanında Mobile Legends oynarken ben bile ayda bir defa maaşım yattığı zaman böyle yüz elli liralık falan yatırabiliyordum en fazla. Hani onun zorluğunu bilirim, anladın mı? Ya bir Hayabusa'yı çok severdim. Hayabusa'nın bir <clears throat> kostümü geldiği zaman almak isterdim. Alamazdım. Bu o yaşta bile yirmi iki yirmi üç yaşlarında bile alamazdım. Yani zor alırdım. Ondan sonra hani bu oyuna başladığım zaman iyi paralar kazanıyorum. Yani Allah şükürler olsun ki çok çok kazanıyoruz arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar kazanıyordur, buna emin olun. yüz bin izlenmeye beş yüz altı yüz lira alıyoruz. Sadece yüz bin izlenmeye. Yani düşünün bir ayda e, bak sadece YouTube bahsediyorum orada. Bir ayda e, yani düşün ya bir video atıyor bir milyon izleniyor, direkt beş bin T L minimum. dört bin, sekiz bin, hatta bir milyona ım, yani on sekiz bin T L kazandığımız günleri biliyorum. B G B M çok artıyor şey döneminde. E, Kara Cuma döneminde. Neyse her neyse işte arkadaşlar, bir adam bir video attığı zaman beş yüz bin izlense, her gün video atsa bir ayda kaç video yapar? otuz video.
otuz video yapar.
otuz video beş yüz bin o kaç yapıyor? yüz elli bin T L yapıyor.
İki video atan da var günde.
Onları boş ver. O a- istisna yapıyorlar.
Ha.
Anladın mı? Yani yüz elli bin T L para yapıyor.
Aynen.
Anladınız mı arkadaşlar?
<laughs>
Aylık sadece YouTube. Bağışı saymıyorum. Yayın yaptığı platformu saymıyorum. Sponsorluklarını saymıyorum. Sponsor çektiği videoları saymıyorum bile. Neyse arkadaşlar. Ben zaten yokluktan gelen bir insan olduğum için hani oyuna para yatırmanın güçlüğünü bilirim. Ben de diyorum ki karşıma çocuk çıkıyor. Abi diyor R P alır mısın diyor bana diyor. Hani ben diyor alamıyorum diyor. Ne diyeyim ben bu çocuğa? Yok kardeşim hadi git öbür yan kanalda, hadi oraya gitme diyeyim. Oğlum zaten kazanıyorum anasını satayım. Bir çocuğa bir R P versen ne olacak? Aylık kazanıyorsun zaten dört yüz beş yüz bin T L. Ver abi işte bir R P ne olacak lan, seksen lira. Çocuk sevinsin işte. Bütün yayıncılar var ya, adam gibi izleyicilerine arada sırada böyle güzellikler yapsa hiçbir şey olmayacak. Yok fare çekilişi, yok klavye çekilişi, yok kulaklık çekilişi. Oğlum adamın bilgisayarı yok ki klavyeyi alıp ne yapacak?
Aynen.
Anladın mı?
Ve buradaki birçok kişi senin ilk yani halini bildiği için kimse hani büyüdü, şımarmadı zaten, şımardı falan filan kimse bilmiyor.
Tabii canım.
Çok, daha çok iyi oldu diyorlar.
Tabii oğlum ben asla.
Çünkü biliyorlar seni. Ya burada biz aynı köylüyüz, o yüzden daha iyi- çok iyi oldu diyorlar.
Değil mi? Bak mesela ben tabii oğlum ben kimseye zararım olmaz.